İsmin ne?
Aleyna.
Peki sen bunu yaparak ne oldun? Halk mı oldun? Ne oldun? Bu kertenk. Oo evet ama çok güzel olmuş. Ama eğleniyor musun burada? Pamuk şeker yedin mi? Aa orada. Hemen ye çünkü çabucak bitiyor. <laughs> Tamam mı? Allah bağışlasın. Bugün mahalle şenliklerimizin ikinci günündeyiz. Yazın bu sıcak günlerinde çocuklarımız, anneler, babalar eğlenebilsinler diye, neşeli günler ve zamanlar geçirebilsinler diye başlattığımız bir etkinlik silsilesi bu. Her hafta sonu farklı bölgelerde bütün mahallelerimize dokunacak şekilde 8 ayrı bölgede 29 mahallemizi de bu etkinliklere dahil edebilecek bir organizasyon tertip ettik, planladık. Burada atölye çalışmaları var, sinema gösterileri var, çocuklarımız için pamuk şekerler var, mısırlar var, kitaplar var, elma şekerleri var. Aslında çocuklarımızın anne ve babalarıyla birlikte keyif alabilecekleri bir etkinliği Temmuz ayı boyunca Ağustos ayının da ilk haftasına kadar sürecek şekilde başlattık, devam edeceğiz. Anneler çok mutlu, çocuklar çok mutlu, babalar çok mutlu. Dolayısıyla biz de çok mutluyuz.
Çok beğendim. Pamuk şeker yedim, bir de mısır yedim.
Çok güzel bulduk. Sürekli olmasını diliyoruz. Çocuklar için gayet güzel oldu.
Bence çocukları öncelikle düşünmeleri çok iyi olmuş. Bir de alışık değiliz ücret vermeden ücretsiz aktivitelere. O yüzden çok sevindik.
Etkinlik çok güzel. Yani çok beğenerek geldik. Zaten biz de Alibeyköy'de oturuyorduk. Öğrenince çocuklarımızı alıp geldik. Şu an çok keyifli, çok güzel bir şey.